Herkese selamlar. Bootstrap 5 eğitim setimizin 59. dersiyle birlikteyiz. Geçen ders form validation konusuna geçmiştik. Yani Bootstrap'te doğrulamalar nasıl yapılıyor onu size göstermiştim. Genel hatlarıyla bahsetmiştim. Şimdi de gerçek bir sitede nasıl kullanacağız bunu? Gerçek bir projede bunu nasıl temellendireceğiz? Onu görelim. Ben bir tane login.html diye bir dosya oluşturdum ve içerisine HTML kodlarımı yazdım. Dedim ki kullanıcıya da e-posta ve şifre isteyen bir sisteminiz olsun login sisteminde. Diyelim ki admin paneline giriyorsunuz. Göndereceksiniz ve giriş yapacaksınız diyelim. İlk önce biz doğrulama yapmamız lazım. Yani göndermemeliyiz. Şu an tıklasam gidecek, post edecek ama post etmeden önce ben kendim devralıp bazı işlemler yapmak istiyorum. O halde gelip ilk önce bir şöyle de göstereyim ben size. Şöyle bakın. Diğer ekranlarda da nasıl görünüyor onu bir görün. Bakın. Extra small, small, medium, large, X large'dan itibaren değişiyor. Ne yaptık? Hemen şöyle göstereyim ben size. Geldim form class need validation no validate diyerek JavaScript doğrulamalarını ben devraldım diyorum. Bu attribute'u bu yüzden attık. Geçen dersten bir satır, 1, 2, 3 satır attık hatırlıyorsanız. Bir row atıyorduk. Sonra label veriyorduk. Ben bu label'ıma xlarge ve üstünde 2 birim ata dedim. Kullanıcı adı. 10 birimlik kısma da input'umu atadım ve bu input'un ID'sine validation username dedim. Bu kısım önemli ve geçen ders demiştim ki erişilebilirlik namına aria describe by ile bir ID atayım. Bu ID'yi de eğer hata mesajı verecekseniz kullanıcıya invalid feedback yapacaksanız onun ID'sine eşitleyin. Tamam, bu da güzel. Hemen geliyorum bir e-mail, validation email ID'li bir e-mail oluşturdum. Ve şurada türünü e-mail yaptım ve burada da invalid feedback yapacağım. Buna da empty email dedim. Eğer e-mailim boşsa şuradaki hata mesajı verecek ya da yanlış e-mail yazıyorsam. Burada aria describe by ile bunları işledim. Burada neyi göstermek istedim? Bakın burada içini boş bıraktım. Şurayı bir kapatayım. Şurada içini boş bıraktım. Bunu JavaScript'ten mesajlandıracağız. Bunu da burada da mesajınızı buraya da bırakabileceğinizi göstermek için yazdım. Şu ikisini uğraşmayayım diye. Yoksa JavaScript'ten normalde gerçek bir projede şuranın içerisi boş kalır. Ve hatta bunu da yapmazsınız. Bunu da JavaScript'ten eklersiniz. Ben olsam öyle yapardım. Bunu JavaScript'ten ekleyecekseniz şurayı da JavaScript'ten ekleyeceksiniz. İlk başta bırakmayacaksınız. Şöyle JavaScript'ten ekleyeceksiniz. Birazdan ne dediğimi anlatacağım. Burayı boş bıraktım. Burayı da boş bırakmadım. Yani eğer tek bir hata mesajınız varsa JavaScript'ten değiştirmenize gerek yok. Burayı yazın. Örneğin sadece e-mail'li kişi yanlış giriyorsa, e-mail'de örneğin ismini giriyorsa lütfen e-postanızı tekrar kontrol edip düzeltin diye bir mesaj verebilirdik.
Ancak dediğim gibi gerçek projelerde aslında şurayı da yapmayız. Bunu JavaScript'ten ekleriz buraya. Şöyle burada da yine şifre girdik. Şifrenin harf, sayı ve özel karakter girmesi gerektiğini belirteceğiz kullanıcıya. Burada validation password adında bir ID atadım. Hemen gelip JavaScript'imi yazayım. Ama JavaScript'imi yazmadan önce şurada index.html'den geçen ders yazdığımız şu kodları alalım. Tekrar tekrar yazmanın bir esprisi yok. Şu script'i alıyorum. Zamandan tasarruf edelim. Şurada class diyeceğim. Çünkü ben yukarıda bunu class olarak tanımladım. Bakın, needs validation. İsmini değiştirebilirsiniz siz. Ben dediğim gibi beğendiğim için Bootstrap'in kullandığı ismin aynısını kullanıyorum. Güzel bir isim vermiş. Olayı tanımlıyor yani. Ben burada sadece ne yapıyorum? Kişi boş girmişse hata mesajı yayınlıyorum. Boş bir alan varsa. Ancak illaki boş alan olacak diye bir şey yok. Diyelim ki ben kullanıcı adını girerken kişinin 3 karakterden düşük girmesini istemiyorum. Çünkü kişi saçmalıyor olabilir. Minimum diyelim 3 harf girmesi gerekiyor kullanıcı adına. O zaman minimum 3 harf girmesini ona bunu zorunlu kılmalıyız. Yani ona bir doğrulama mesajı göndermemiz lazım. O halde ben ilk önce hem e-mailimi hem username'imi hem de password'ümün bir ID'lerini çekip bir değişkene atayım ilk önce. Şimdi my username diye bir değişken oluşturduk ve diyoruz ki yukarıda bu input'u çek. Bu input'u çekmek için neye ihtiyacım var? Şu an onun ID'sine ihtiyacım var. Alıp ID'sinden çektim. Güzel. O halde e-mail'i de bu şekilde çekeceğim. Güzel. Artık üçünü de çek. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Ben şunu yapmak istiyorum. Tıkladım buraya. Buraya boş boş girdim ya da iki harf girdikten sonra hemen ikinciye geldim. O halde ben JavaScript'te blur olayını tetiklemem lazım. Yani bu text box'tan çekip mouse'u başka text box'a tıkladığı anda yukarıda bir hata varsa bana göstersin istiyorum. Hata yoksa sıkıntı yok. O halde my username'e gelip bir event atayacağım, bir olay atayacağım. Az önce olayı söyledim. Hemen add event listener'ı ekliyorum. Bunu şu şekilde blur ile tanımlıyoruz. Blur event'i JavaScript bilenler bilir. Gerisi JavaScript bilmeyenler de benim burada yaptıklarımı taklit etsin. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu JavaScript eğitim seti değil. Blur yani ne işe yaradığını da söylüyorum. Bakın, buraya kullanıcı adına tıkladınız. Geldiniz. E-postaya tıkladınız. Kullanıcı adından çektiniz mouse'u. Mouse bundan çekildiği anda, e-postaya odaklanıldığı anda burada bir hata varsa görünecek. Ya da e-postadan tıkladınız, çıktınız, şifrenize girdiniz, e-postada bir sıkıntı varsa onu gösterecek. Ya da e-postaya tıkladığım anda şifreden çıktığım için, odak noktası şifreden değiştiği için, e-postaya geldiği için şifrede bir hata varsa gösterecek. Bu tür zamanlarda blur'u kullanırız. Normalde size geçen derslerde click'i gösterdim.
Şimdi de blur ya da focus'u göstermiştim size. Odaklanıldığı zaman. Ancak odağını kaybettiği zaman anlamına gelen blur'u da kullanıyoruz. Hata mesajlarını vereceğim zaman yine hata mesajlarını vermem için şöyle çekmem lazım. Neydi, ben hata mesajımı nereye verecektim? Şurada empty username'e verecektim. Bunun içerisine ekleyecektim. Bu yüzden onu gelip burada çekip kullanmam lazım. Buna da my error diyelim. Dilediğiniz değişken ismini verin siz. Tabii ben şu an ne yapacağım? Kullanıcı adımda şöyle göstereyim. Kullanıcı adımı boş girmişse, yani hiçbir şey girmemişse kişiye bir mesaj vermek istiyorum. Kullanıcı adını gir kardeş diye. Bakın geliyorum, my username ile JavaScript'i kullanıyorum. Diyorum ki git içerisindeki değere bak. Length uzunluğunu al. Eğer sıfıra eşitse bu kişi demek ki hiçbir şey girmemiş buna. O halde diyorum bir class ataması yap. Ne atacak? Is invalid class'ını atacak. Geçen ders size söylemiştim. Bakın biz gelip şurada form control'ün yanına is invalid yaparsak kırmızı olacaktı. Bakın şu an kırmızı oldu. Eğer valid atarsak o halde yeşil olacak. Yani her şey yolunda demek. İşte ben bu class'ları şuradaki input'a atamalıyım. Nereden atıyorum? Şuradan. Diyorum ki my username'e gel. Class listinden sil. Neyi sil? Valid'i sil. Invalid yap. Şimdi eğer varsa tabii ki is valid. Yoksa da direkt is invalid'i yapacak. Neydi invalid? Yani hata class'ıydı değil mi? Bootstrap'teki hata class'ımdı. Ben diyorum ki eğer bu kişi hiçbir şey girmemişse buna ekleme yap. Add, ekle. Neyi? Invalid'i kırmızı olarak hata bootstrap class'ını ekle. Ve içerisine yaz. Kullanıcı adı boş bırakılamaz de. Doğru yapmışsa gel ekle neyi? Valid class'ını is ve is hyphen valid class'ını ekle. O halde yeşil olan Bootstrap'in doğru olduğunda çalıştırdığı class'ı ekleyecek. Is invalid'i hata class'ını kaldıracak. Ve herhangi bir mesaj vermeyeceğim. Return true diyorum. Kontrol edelim. Geldim. Herhangi bir kullanıcı adı girmedim. Bakın tıkladım, başka e-postaya tıklayınca kullanıcı adı boş bırakılamaz diye bana bir hata mesajı verdi. Direkt kullanıcıya hata mesajını göstermemiz lazım. Peki bunu gösterdim. Şimdi ben bir hata mesajı daha istiyorum. İlla ki bunu istemiyorum. Mesela ben diyorum ki bu kişi boşluk bırakamaz. Mesela geldi şuraya bir şeyler yazdı. Bakın şu an onayladı. Ancak boşluk devam et. Geldiğinde ben hata olsun istiyorum. Çünkü kullanıcı adı arasında boşluk istemiyorum ben diyorum. O halde bunu patternlarla yapacağız. Bu pattern'ı mail ve password'da da kullanacağım için dışarıya yazıyorum. Şu add event listener blur'un dışına yazıyorum. Yine bir aslında bu bir sabit olduğu için constant yapabiliriz. Constant diyelim. Space pattern. Ben böyle bir isim verdim. Siz kendinize göre bir isim verin. Ben burada bir pattern oluşturacağım ki patternları PHP eğitim setinde anlattım. Boş bırakılamayacağını anlatmak için kullanacağımız.
İfadelerdi, düzenli ifadelerdi. Pattern'ları PHP eğitim setinde anlattım. Bunlar düzenli ifadeler, yani regular expressions dediğimiz düzenli ifadelerdir. Biz bu pattern'ları niçin oluştururuz? Kişi girdiğinde kişinin metinlerini kontrol etmek için. Eğer boşluk varsa şu şekilde bir pattern oluşturun. Tabii ben bu pattern'ları bu videonun altında açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz de kullanın. Ancak mantığını öğrenmek istiyorsanız PHP eğitim setime gidip benim düzenli ifadeler, regular expressions konuma bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Ben burada boşluk var mı yok mu onu kontrol edeceğim. O halde gelip şurada bir else if oluşturmam lazım. Çünkü bu kişi bir hata daha yapmış demektir. Boşluk bırakmıştır. Ben boşluk istemiyorum diyorum. Geldim, diyorum ki eğer test my username'in içerisindeki input'umun içerisindeki value, yani değerini al. Test et. Ne? Şu pattern'a göre test et. Eğer diyor olumlu bir sonuç çıkarmazsa şu ünlem neydi? Değil ifadesiydi değil mi yazılım argümanında? Eğer burası doğru çıkmazsa, yani bu testten geçemezse o halde bir sıkıntı vardır. Sıkıntı varsa ben hemen doğruluk class'ını kaldırayım ve hata class'ını ekleyeyim. Ve kullanıcıya bir hata mesajı vereyim. My error adındaki şurada my error neydi? My error empty username ID'li şuradaki invalid feedback'imdi. Invalid feedback'ime gidip bir mesaj vereceğim. Diyeceğim ki kullanıcı adında boşluk bırakamazsın kardeş. Burada return false diyorum. Gidelim bakalım. Şimdi bakın. Tıkladım. Kullanıcı adı boş bırakılamaz. Fehmi boşluk uyar dedim. Boşluk uyar dedim. E-postaya tıkladığım anda bakın kullanıcı adında boşluk bırakılamaz diye hala bir hata mesajı var. Gelip bunu da kapattığım anda o zaman herhangi bir sorun olmadığını belirtecek. Kişi artık e-posta kısmına rahatlıkla gidip işlem yapabilir. Gördüğünüz üzere çok da efektif bir şekilde, yani gerçek sitelerde bu şekilde kullanılıyor. Ha, yeterli gelmiyorsa bu size devam edebiliriz. Diyebilirsiniz ki bu adam gelip yanlışlıkla böyle iki harf bıraktı ve gitti. Ya da üç harf bıraktı gitti. Böyle bir kullanıcı sizin sisteminize yer almıyor. Yani kullanıcılarınızın kullanıcı adı minimum 4 karakter diyelim minimum. O halde siz burada uyarı vermek zorundasınız. Çünkü böyle bir kullanıcı adı olması mümkün değil. O halde kişiye hata yaptırmadan sunucuya gitmesini sağlamak istiyoruz ya. Bunu yapacağız. Bunu yapmalıyız. Kişiyi uyarmalıyız. Sunucuyu yormadan bu arkadaş hemen hatasını anlamalı. Kullanıcı adı 4 karakterden az olamaz diye bir mesaj veriyoruz. Yine varsa doğruluk class'ını kaldırıp hata class'ını ekliyoruz ve içerisine bir mesaj gönderiyoruz. Kontrol edelim.
Boş bırakmaya çalıştım. Kullanıcı adı boş bırakılamaz. Arasına boşluk bırakmaya çalıştım. E-postaya geldim. Kullanıcı adında boşluk bırakılamaz dedi. Geldim. Şöyle 3 karakter bıraktım. Bakın, kullanıcı adı 4 karakterden az olamaz diyor. Beni engelleyecek. Şurada gönder butonuna tıklamama izin vermeyecek. Tabi burada ne yapıyoruz? Şu an bir sıkıntımız daha var. Nedir o? Bakın, gönder dediğimde şu an burasını olumlu yaptı ve gönderme işleminde benim buradaki kısmıma uymadı. Niçin uymadı? Şöyle yapalım. Şunun için uymadı. Ben gelip şurada sadece boş bırakılamaz kontrolü yaptım. Ben buraya gelip diyeceğim ki veya diyeceğim, şu işlem varsa diyeceğim, onu da bir kontrol et. Çünkü tüm işlemlerden emin olmam lazım. Ne olacak? Mesela diyeceğim ki control username, bu ismi sallıyorum. Siz de istediğiniz gibi sallayın. Diyeceğim ki control username'den de return'ü doğru çekememişsek, eğer false dönmüşse demek ki bir hata var, gönderme diyeceğiz. O halde şuradaki control username adındaki function'ı oluşturalım. Nerede? Şurada oluşturalım. Function control username diyelim. Ve şuradaki işlemlerin hepsini çekiyorum. Bakın, şuradaki işlemlerin hepsini şuraya çekeceğim. Buradan kontrol edeceğim. O halde ben gelip şurada function yerine şunu yazayım. Şuradaki function'ımın ismini yazacağım. Artık buradaki function'ım şuradaki blur'dan kontrol edilecek ve geliyorum, diyorum ki yetmez. Bu function'ı kontrol et. Gel bak, buradaki control username'de bir sıkıntı var mı? Return true'yu gönderinceye kadar sen bir dur, sunucuya gönderme diyeceğim. Evet, bakın biz tekrardan forma gelip was validated'e ekliyoruz. Halbuki biz blur'la buna artık ihtiyacımız yok. Çünkü biz blur'la tek tek is valid ve is invalid ile çalışıyoruz. Bu yüzden tek tek gittiğimiz için artık şuraya tıkladığımızda was validated'ın eklenmesini istemiyorum. Çünkü tek tek gidiyorum. Bakın, boşluk bırakıyorum. Kullanıcı adı boş bırakılamaz diyor. Tıklıyorum. Bu şekilde gideceğiz. Şimdi gelelim ve şöyle 3 harfli bir şeyler yazalım. Tekrar gittiğimde kullanıcı adı 4 karakterden az olamaz ya da Fehmi boşluk Uyar diyorum. Kullanıcı adında boşluk bırakılamaz diye beni uyarıyor. Ta ki ne zamana kadar? Herhangi bir hata yapmayıp onay işareti alıncaya kadar. Onay işareti almadan da gönder butonu çalışmayacaktır. Post etmeyecektir. Güzel. Şimdi e-posta için kontrollerimizi yapalım. Bunu kimin için yapmıştık? Bunu username için yapmıştık. Şimdi hemen gelip bunu email ve password için de yapalım. My email ve my password diyelim. Aynı şekilde onlar için de bir olay atayacağız. Onları da blur yapacağız. Control email ve control password diyeceğiz. Hızlıca bunları da yazacağız function olarak. Gelip şurada function.
Password diyerek iki tane daha function oluşturacağım. Tabi buradaki özellik isimlerim, buradaki verdiğim kontroller az olabilir. Örneğin biz burada evet 4'ten küçükse ya da 15'ten büyük olanları da kabul etmiyor olabilirdiniz. Yani burada 15'ten büyükse yine kullanıcı adı 15 karakterden fazla olamaz diyecektiniz vesaire vesaire. Birçok kontrolden geçireceksiniz. Ben sadece kısa ve özet olarak birkaç tane önemlisini yazdım. Siz dilediğiniz kadar bakacaksınız. Tüm doğrulamaları burada tek tek yapacaksınız. Benim bunların hepsini tek bir videoda vermem mümkün değil. Zaten mantıksız. Sadece nasıl yapıldığını bilmeniz bence yeterli olacaktır. Şimdi control email ile gelelim ve eğer email yine şuradaki gibi boşluk bırakılmışsa, e-mail'de boşluk varsa beni uyarsın istiyorum. Bu yüzden ben şurada constant ile şuradaki boşluk pattern'ımı en dışa yazdım. Şu function'ın dışına yazdım ki tüm function'lardan buna ulaşabileyim. Boşluk varsa veya eğer email email formatında değilse beni uyarsın. O halde ben ilk önce email formatını yazayım. Size de bunu bu videonun altında açıklama kısmına ekleyeyim. Oradan kendinizi alıp kullanabilirsiniz. Control email ile geldik ve constant bir sabit oluşturdum. Dedim ki burada bir pattern'ım var. Dediğim gibi bunu sizinle paylaşacağım. Bu email olup olmadığını anlamamızı sağlayan bir pattern. Küçük harf, işte büyük harf, sayı, alt tire vesaire kullanılabiliyor. Et işaretinden sonra ne kullanabiliriz? İşte noktadan sonra ne kullanabiliriz? 2'den 5'e kadar olan harf, büyük harf ve küçük harf vesaire kullanabiliriz gibisinden bir pattern. Geliyorum space pattern. İlk önce boşluk kullanılmış mı onu test edeceğim. My email input'umun value'sunu alıyorum. Diyorum ki eğer diyorum space pattern'den geçmişse demek bunda bir boşluk var. Bu adam bir yere boşluk bırakmış. O halde diyorum ki eğer bundan geçmişse kişi demek ki boşluk bırakmamış. Boşluk bırakmadığına göre o halde invalid hata class'ını kaldırıp yerine neye ekliyorum? Hata olmayan class'ı ekliyorum ve return true döndürüyorum. Ancak bir koşulum daha var. Diyorum ki bu email pattern'a uymak zorunda. Eğer şu yazdığım yukarıdaki pattern'a da uymuyorsa o zaman else çalışacak. Diyeceğim ki burada ve dedim. Yani ikisi de birlikte çalışmak zorunda, veya değil. İkisi de birlikte çalışmak. Hem boşluk olamaz hem şu pattern'a email formatına uygun olmalı diyorum. Else diyorum. Eğer bunlar olmazsa diyorum ekle, hata class'ını ekle. Hata olmayan class'ı da kaldır. Hatasız class'ını da kaldıracak ve return false deyip geriye false döndürecek. O halde ben şurada control email'i alıp yeniden şuraya veya diyerek eklemek zorundayım. Veya control email'e de uyması lazım benim formumun. Aksi halde gönderme diyeceğim. Sunucuya post etmeyecek. Kontrol edelim doğru mu? Tıklıyorum. Tabii şurayı doğru Girelim. Şöyle bir kullanıcı adı girdim. Tamam. Lütfen e-postanızı tekrar kontrol edip düzenleyin diyor. Bakın, bir şeyler giriyorum. Kabul etmiyor. Siliyorum. Boş bırakıyorum. Yine kabul etmiyor. Bakın, deneme at diyelim. Yine kabul etmedi. Gmail dedim, yine kabul etmedi. Fakat .com dedikten sonra artık kabul edecek. Gördüğünüz gibi e-posta formatıma da uygun. Birazdan şifremize de uygun bir şeyler girecek. Şifremizden de çıktığımızda doğruysa doğru, yanlışsa bana yanlış olduğumu söyleyecek. Ondan sonra gönder butonuna tıkladığımda gönderecek. Şu an göndermiyor. Hızlı bir şekilde şunu da yapalım. Bakın, control password için de yapalım. Şöyle. Şunu unutmuyoruz. Değili unutmuyoruz. Eğer control email ile uymuyorsa o zaman problem var demektir. Veya diyeceğim. If'in içerisinde bu üçünü de kontrol ettireceğiz. Check validity'nin yanında. Tamam. Password için de yine bir pattern oluşturalım. Çünkü diyelim ki bu büyük harf, küçük harf, sayı, özel karakter girmek zorunda olsun ama hangilerini benim belirlediklerimi girmek zorunda kalsın. Geldim, şifremizin küçük harf, büyük harf, sayı içermesi gerektiğini belirttik. 8 minimum 8 karakter olması gerektir ve şuradaki yazdığım özel karakterleri alabileceğini belirttim. Ve bu şekilde bir güçlü bir password pattern'ı oluşturduk. Ve dedik ki boşluk var mı? Buradaki space pattern neydi? Test ediyorum. Diyorum ki my password input'umun değerinde boşluk varsa ve eğer yukarıdaki pattern'a uymuyorsa o halde bir hata vardır. Ve sen şurada is invalid'i ekle, hata class'ını ekle, hata olmayanını kaldır. Ha, eğer bir sıkıntı yoksa o zaman ki diyorum ki remove is invalid, hata class'ını kaldır. Neye ekle? Başarılı olan class'ı ekle. Bu şekilde çalıştıracak. Burada da değildir control password. Buradan return false gönderiyorum. Burası false'un değiline eşit olduğu zaman şu if çalışacak ve göndermeyecek. Eğer burası return true false olursa false'un değili true'dur. O halde true olduğu için bu if'e girdiği için burası çalışacak. Aksi halde false çıkacaktır. If'in içerisine girmeyip direkt sunucuya veriyi göndermemizi sağlayacak. Kontrol edelim. Girelim, doğru girelim. Hemen geldik. E-postamızı girelim. Bunu da doğru girdik. Şifremizi 3 harfli giriyorum. Bakın, lütfen harf, sayı ve özel karakter girin. Ve minimum 8 karakter girin diyelim. Biz burada dikkat ettiyseniz şuradaki gibi inner HTML yapmadık. Niçin? Bunları da size göstermek için. Sizin tek bir mesajınız varsa gelip oradan yapmak zorunda değilsiniz. Zaten lütfen harf, sayı ve özel karakter lütfen.
Lütfen en az 8 karakter olmak üzere harf, sayı ve özel karakter girin diye mesaj verelim. Fehmi Uyar deneme yazdım. Ancak dikkat edelim. Hala hata gitmedi. Niçin? Sayı bekliyor benden. Sayı yazdım, hala hata gitmedi. Bir de yıldız işaretini bırakayım. Yıldız işaretini bıraktım. Gitmedi. Şimdi bakalım. Bakın büyük harfle F yazdım. Fehmi Uyar yazdım. Bir yıldız yaptım. Artık herhangi bir sorun olmadı. Gönder tuşuna tıkladığım anda bakın yukarıya post çalıştı ve artık sunucuya bilgilerimi gönderdi. Çünkü artık hatasız bir formumuz var ve bu hatasız formumuz gönderilebilir. Tıkladıktan sonra şurada başka bir yere tıklarsanız ya da şuraya tıkladıktan sonra lütfen e-postanızı girin. Tıklayıp kaldırıyorum. Kullanıcı adı boş bırakılamaz. Gelip 3 harfli yazarsam kullanıcı adı 4 karakterden az olamaz ya da araya boşluk bırakırsam kullanıcı adına boşluk bırakılamaz. Şurada deneme boşluk @gmail.com yazayım. Lütfen e-postanızı tekrar kontrol edip düzeltin diyor. Ta ki ben bu boşluğu kaldırıncaya kadar düzeltmeyecek. Ya da ben burada düzgün bir şifre yazayım. Ancak şurada birinin arasına boşluk bırakayım. Gördüğünüz gibi çalışmayacak. Gerçek bir sitede gördüğünüz gibi Bootstrap'te bu şekilde kontrollerimizi yaptıktan sonra sunucuya tıklayıp göndereceğiz. Aksi halde sunucuyu yormanın bir anlamı yok. Hatalar burada JavaScript ile Bootstrap'ten yardım alarak Bootstrap'in is valid, is invalid class'larını veya şuradaki invalid feedback ya da valid feedback de olabilirdi. Valid feedback de vermek istiyorsanız gelip buraya bir division atayacaktınız ya da JavaScript'ten atayacaktınız. O da mümkün. O da mantıklı olacaktı. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders Bootstrap'te sıfırdan bir siteyi nasıl tasarlayacağımızı göstereceğim. Sıfırdan bir site tasarlayacağız Bootstrap yardımıyla ama tabii basit bir site olacak. Çok kompleks bir site tasarlamayacağız. Sadece bir site baştan aşağı nasıl tasarlanır Bootstrap'le onu görmenizi istiyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.